Merhaba çocuklar, biz Yusuf'la bugün ne yapacağız? Yusuf'cum ne yapacağız anneciğim?
Tamirci oynayacağız.
Tamirci oynayacaksın, evi tamir edeceksin değil mi?
Evet, deleceğiz.
Evet, şimdi Yusuf evi tamir edecek çocuklar.
Bakın ucu takılı.
Arkadaşlar Yusuf evi tamir edecek şimdi. Bakayım Yusuf, bakayım, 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 bakayım. Aa, benim oğlum ne matkapla evi tamir edecek. Neresini tamir ediyorsun anneciğim? Aa, orasını mı tamir ediyorsun? Aşkım evi tamir ediyor. Yusuf.
Sonra buna pil lazım.
Evet. Arkadaşlar çocuk Yusuf evi tamir ediyor. Değil mi anneciğim?
Deldim.
Deldin bakayım. Aa! Aa, benim anneciğim evi tamir ediyor Yusuf. Ay ay Yusuf, evin çok güzel annem ya senin.
Çünkü ben yaptım.
Sen yaptın değil mi? Yusuf, babayla ev yaptın değil mi anneciğim? Yusuf, babayla ev yaptın değil mi aşkım sen? Aa, benim oğluma bak. Aa, benim anneme bak, evi çok güzel ya. Aa, aa, benim annemin evine bakar mısınız çocuklar? Çocuklar biz bu evle bir video daha çekmiştik. Ama şimdi evi tamir ediyoruz değil mi anneciğim? O zaman Yusuf evi bozmuştu. Şimdi tamir ediyoruz değil mi anneciğim? Evimiz çok güzel değil mi Yusuf?
Pil için hazır.
Ne hazır?
Pil için hazır.
Evet. Aa, bak bak bak, bacası düşmüştü Yusuf ya evinin. Yusuf.
Baba, burayı biraz daha delmiş.
Aa, burayı delmiş benim oğlum. Bakar mısınız çocuklar ya? Benim anneciğim delmiş evi. Yusuf. Çok mu seviyorsun sen bu evi? Ha? <laughs> Duymuyorum Yusuf.
Evet.
<laughs> Bakayım matkabına bakayım bakayım. Aa, benim oğlumun matkabı da var. Evi de var. Çantası da var. Değil mi anneciğim?
Biraz daha deleyim mi?
Del. Aa, benim oğluma bak. Yusuf, evin harika. Yusuf, evin çok güzel senin ya. Bayıldım senin evine Yusuf. Harika bu ev ya. Çok güzel Yusuf. Hadi tanıt bakayım bize, neresi var? Balkonu var mı? Camları var mı?
Buradan ötüyor bura.
<laughs> Ötüyor burası. Hadi balkonu var mı? Bakayım, göster bize. Yavaş.
Burada balkon.
Balkonu var. Camları nerede? Onları da göster. Yavaş. Evet.
3 tane var.
3 tane camı var değil mi? Yusuf. Kapısı nerede? Göster kapısını.
Aa, kapısı da varmış ya.
Bir tane daha bir şey çıkartayım mı?
Kapısı da mı var anneciğim? He, başka neyi var? Kaç tane camı var say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
7, 6, 7, 8, 9.
<laughs> 9 tane camı varmış benim oğlumun evinin. Çocuklar, Yusuf çok seviyor bu evi ya. Babası yaptı Yusuf'a ama Yusuf çok seviyor evini, değil mi anneciğim? Yusuf.
Şimdi bir tane daha bir şey çıkartayım mı?
Ne çıkaracaksın?
Orada bir tane koltuğun altında bir şey var.
Yok yok, orada bir şey yok. Yusuf, evin çok harika ya. Bayıldım evine. Yusuf, gene daldın Yusuf. Çocuklar, Yusuf böyle bakıyor dalıyor, değil mi anneciğim? Yusuf, evinde tanıtsan annem bize ya. <laughs> Yıkma evi ya, yıkma. Neden yıkıyorsun? Yusuf, neden evini yıkıyorsun? Yusuf'un evi harika değil mi arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Yusuf. Biz kendimiz yaptık değil mi Yusuf evimizi? Yusuf. Hayır. Hayır. Yapmıyorsun öyle. Yusuf. Hayır ya. Neden yapıyorsun öyle? Neden evini itiyorsun? Aa, ev yıkılacak. Yapma Yusuf, yapma. Yusuf, ev yıkılacak ya. Yusuf, evini yıkacaksın diyorum. Yusuf, ev yıkılacak anneciğim ya. Yapma. Yapma, yapma ya. Yapma sana. Aa, neden yapıyorsun Yusuf sen bunu? Yapma diyorum sana.
Ya.
Aa, çocuklar, Yusuf evini yıktı ya. Aa, çocuklar, Yusuf evini yıktı. Aa, Yusuf, harika evin var değil mi anneciğim? Harika evin var değil mi aşkım? Yusuf. Çocuklar, Yusuf'un evine bakar mısınız? Çok güzel. Yusuf tamirci oldu. Şimdi evini tamir ediyordu. Çocuklar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyoruz biz. Yusuf. Ay, Bay bay değil mi anneciğim?
Bay bay.
Bir şey daha demiyor musun? Kanalımıza abone olun arkadaşlar de.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.